Selam, sizi alıp tam 66 milyon yıl öncesine, Kretase dönemine ışınlıyoruz. Ama bu sıradan bir gezi değil. Çünkü bu hikayede başrol sizsiniz ve siz bir Tyrannosaurus Rex'siniz. Hazır mısınız? Haydi başlayalım.
Evet, yanlış duymadınız. Bir anlığına düşünün, 66 milyon yıl önce bir T-Rex olarak dünyaya gelseydiniz ne olurdu? İşte bu sorunun cevabını bugün birlikte yaşayarak öğreneceğiz. Her şeyin başladığı o ilk ana gidelim. Yumurtadan çıktığınız, tehlikelerle dolu yepyeni bir dünyaya gözlerinizi açtığınız o ana.
Ve işte o an geldi. Yumurtanız çatlıyor. Dünyaya merhaba diyorsunuz ama pek de destansı bir giriş sayılmaz. Çünkü siz sadece 35 santim boyunda tüylerle kaplı, minicik, savunmasız bir yavrusunuz. Hani o filmlerdeki gibi devasa değil, bildiğiniz minicik bir civciv gibisiniz.
Bu noktada hayat size iki yol sunuyor. Ya bu vahşi ormanda yapayalnız kaderinize terk edildiniz ya da şanslısınız, sizi koruyup kollayan bir anneniz var. Haydi bu hikayede işleri biraz kolaylaştıralım ve şanslı olduğunuzu, annenizin kanatları altında güvende olduğunuzu varsayalım. Her şeyin sakin olduğu sıradan bir gün derken annenizin bir anda durup havayı kokladığını, kaskatı kesildiğini fark ediyorsunuz. Etrafı böyle ağır, berbat bir koku sarıyor. Bir şeyler fena halde ters gidiyor. Ve işte oradalar. Açlıktan gözleri dönmüş bir Spinosaurus çetesi yemeğinizi, yani sizin payınızı çalmak için dosdoğru size doğru geliyorlar. Onlar türünüzün baş düşmanı. Siz korkudan donup kalmışken annenizden öyle bir kükreme geliyor ki sanki gök gürlüyor, ağaçlar sallanıyor, yer ayağınızın altından titriyor. İnanılmaz bir güç. Ama anneniz sadece kükremekle yetmiyor tabii ki. O devasa kuyruğuyla öyle bir savuruyor ki çete neye uğradığını şaşırıp anında topukluyor. İşte gerçek bir güç gösterisi.
Bu yaşadığınız şey sadece bir kurtuluş anı değil, çok daha fazlası. Aslında bu sizin ilk dersiniz. Anneniz size hayatta kalmanın ne demek olduğunu gösteriyor. Çünkü bir gün gelecek, o havalı kuyruk hareketlerini yapmak zorunda olan siz olacaksınız. Peki bu dersler işe yarayacak mı? Görelim bakalım. Haydi zamanı biraz ileri saralım ve sizin ergenlik yıllarınıza, yani bir zorba olmayı öğrendiğiniz o döneme gidelim. Büyüme hızınız akıl almaz. Düşünün, günde neredeyse 2 kilo alıyorsunuz. Ergenliğe geldiğinizde ise tam 500 kilosunuz. Artık o minicik yavrudan eser yok. Yavaş yavaş ormanın korkulan tiplerinden biri olmaya başlıyorsunuz.
Annenizin yanından ayrılma vakti geldi. Artık tek başınasınız. Hayatınız artık çok basit ama bir o kadar da acımasız bir döngüden ibaret. 1. Saklan. 2. Avlan. 3. Ye. 4. Uyu. 5. Tekrarla.
İşte sizin hayatta kalma kılavuzunuz bu. Peki menüde ne var? Menü basit. Et, et ve evet, yine et. Siz tam bir etobursunuz. Öyle ki brokolinin B'sini duysanız mideniz bulanır, salata falan hak getire. Ve yıllar geçti. O minik yavru, o saklanan ergen gitti, yerine avın kralı geldi. Artık tam anlamıyla bir yetişkinsiniz ve besin zincirinin en tepesindesiniz. Şimdi şu rakamlara bir bakın. Ne kadar heybetli bir yaratık olduğunuzu daha iyi anlayacaksınız. Boyunuz tam 12 metre, yani neredeyse iki katlı bir bina kadar. Ağırlığınız 9000 kilo. Bu da iki tane katil balinaya denk geliyor. Saatte 32 kilometre hızla koşuyorsunuz. Belki bir çita değilsiniz ama avınız için bu fazlasıyla yeterli. Gelelim o meşhur küçük kollarınıza. Yaklaşık 1 metre uzunluğundalar ve dürüst olalım pek de bir işe yaramıyorlar. Ama kimin umrundaki? Sizin asıl süper gücünüz o kollar değil, çeneniz. Tam 35.000 Newton. Bu kemikleri bisküvi gibi kırabilecek bir güç demek. Şöyle bir karşılaştırma yapalım. Günümüzün ormanlar kralı aslanın çenesi sadece 4500 Newton. Yani sizin çeneniz bir aslanınkinden neredeyse 8 kat daha kuvvetli. İnanılmaz değil mi?
Ve işte o gün geldi. O inanılmaz keskin koku alma duyunuzla devasa, lezzetli bir Triceratops'un kokusunu alıyorsunuz. Annenizin size öğrettiği her şeyi hatırlıyorsunuz. Sessizce, sabırla yaklaşıyorsunuz. Bu sizin ilk büyük avınız olacak. Ve o efsanevi çenenizle tek bir hamlede avı alt ediyorsunuz.
Artık kralsınız, bölgenin hakimisiniz. Ama yine de bir eksiklik var. Hayatta kalmak tamam ama ya sonrası? Evet, artık bir hanedan kurma zamanı.
Peki bir T-Rex nasıl eş bulur? Adım 1. Umutsuzca ararsınız. Adım 2. O yeşil Pangea güzelini, yani ruh eşinizi bulursunuz. Adım 3. O öğrendiğiniz havalı kuyruk hareketleriyle ona kur yaparsınız. Adım 4. Onun için en iyi avları yakalarsınız ve son adım, bir aile kurarsınız. İşte bu kadar. Her şey harika gidiyor, ailenizi kurdunuz derken o eski, nahoş koku geri dönüyor. Evet onlar, Spinosaurus çetesi yine sahnede ve bu kez çok daha kalabalıklar. Hedefleri ise aileniz. Ama bu kez korkup sinmiyorsunuz. Annenizin size öğrettiklerini hatırlıyorsunuz ve bu sefer kendi ailenizi koruyan siz oluyorsunuz.
Hayat böyle bir döngü işte. Ama her döngünün bir sonu var. Geldik hikayenin son bölümüne. Yaşlılık ve bir devrin kapanışı.
Yıllar sizi yordu. Artık yaşlı ve güçsüzsünüz. Eskiden kolayca yakaladığınız avlar şimdi sizden daha hızlı. Geceleri rahat bir uyku uyuyamıyorsunuz. Hep yorgunsunuz. Artık yolun sonuna geldiğinizi anlıyorsunuz. Bir uçurumun kenarında durup belki de her şeye son vermeye hazırlanıyorsunuz.
Ama o da ne? Tam o anda bütün dünyayı devasa bir gölge kaplıyor. Başınızı yukarı kaldırdığınızda onu görüyorsunuz. Size değil, tüm dünyaya doğru gelen kocaman, çok sinirli bir meteor.
Ve bir anda her şey bitti. Siz gittiniz, türünüz yok oldu. Ama bu gezegendeki yaşamın sonu değildi. Asıl soru şu: siz yok olduktan sonra kimler hayatta kaldı? Cevap en beklenmedik yerlerdeydi. Bazı balıklar, küçük memeliler, böcekler ve kuşların ataları. Hayat ne olursa olsun bir yolunu bulup devam etti.